Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle güzel modelin anlatımını yapacağım. Şıkır şıkır böyle hem kibar, incili. Ben bir böyle incili yaptım. Bir de normal şu kum boncuklu deneyeceğim şimdi. Hangisi güzel durursa zevkinize göre yapın diye ikisini denemiş olacağım. Siz hangisini beğenirseniz zevkinize göre onu yapın. Şöyle hem kibar hem zarif, gerçekten çok güzel bir model. Şöyle ben filtikeyle yapıyorum şu alttaki çimenini. İşte ihtiyacımız olan boncuk, ister ince alırsınız, ister ya da şu kum boncuktan alırsınız. Videonun sonunda ona siz karar verirsiniz hangisi hoşunuza giderse. Ben şöyle denemek için az bir şey çıkardım. Bir tane şöyle tığımıza ihtiyacımız var, 21 numara filtike dediğim gibi, bir de boncuğa. Hemen yapımına geçelim. İnşallah sizler de kolaylıkla yaparsınız. Gerçekten çok kolay bir model. Hem şık hem kolay. Ben severek örüyorum. Sizler de yapmak isterseniz beraber yapalım inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle ipimizi tığımıza sabitleyip şöyle başlayalım. Hemen yan tarafına dediğim gibi yapacağım sizler için, baştan başlamış olayım diye şöyle sabitleyelim. Bir tane tığ batısına şöyle tığ batılarımla ikişer tane zincir. Siz kanalımda mevcut, sizler de oradan bakıp yapabilirsiniz. Ben böyle çok dip dibe yapmıyorum. Biraz mesafeli yapıyorum tığ battılarımı. Daha güzel, daha hoş duruyor benim gözümde. Sizler de dediğim gibi kanalımdan bakabilirsiniz. Şöyle bir tane zincir çektim. Ve filtkemi alacağım. Şöyle hanımlar, içine geçireyim.
Şöyle filtikeme geçirdim ilmeğimi. Hemen yanına geçtim. 1 2 zincir çekiyorum. Filtikeme geçiriyorum. Bunu kalemle de yapabilirsiniz. İster bununla ister kalemle fark etmez. Ben filtikeyle yapmayı tercih ettim. Hemen yanındaki tığ batısına geçiş yaptım. 1 2 zincir ve şöyle 1 2, hemen şöyle filtikeme geçiriyorum. Yanındaki tığ batısına 1 2 zincir hemen geçiriyorum. Şöyle her tığ batısına yapıyoruz. Şöyle geçiş yaptım. 1 2 zincir hemen iğnemize geçiriyoruz. Yanındaki tığ batısına 1 2 hemen iğnemize geçiriyoruz. Şöyle şuradan zaten akıp gidecek. Yanındaki tığ batısına 1 2 ve geçiriyoruz. Yanındaki tığ batısı 1 2 geçiriyoruz. Böyle bu sıra devam ediyor dört kenar. Biraz uzatıp fazla yapıp geliyorum. Videomuzu fazla uzatmayalım. Siz de yapın gelin hanımlar. Evet hanımlar, sıramız bittikten sonra ikinci sıramıza geçelim. Şöyle ilmeklerimizin doğru yüzünü alarak başlıyoruz. Dikkat edin ona. Dönmüş olmasın ilmeklerimiz. Şöyle içine sabitliyoruz. Ve 1 2 zincir çekip öbür ilmeğe geçiyoruz. Ve kapatıyoruz. 1 2 öbür ilmeğe geçiyoruz ve kapatıyoruz. 1 2 sıradakine geçiyoruz. 1 2 sıradakine geçiyoruz ve kapatıyoruz. 1 2 sıradakine geçiyoruz ve kapatıyoruz. 1 2 sıradakine geçip kapatıyoruz. Böyle hanımlar görüyorsunuz. Şu çimenlerin daha uzun olmasını istiyorsanız mesela 5 numaralı şişte veya Kalın kalemle de yapabilirsiniz. Ama kısa istiyorsanız dediğim gibi normal kalem veya yine filtike ile yapabilirsiniz benim gibi. 1 2 sıradaki şöyle dönmüş olmasın. Yoksa düzgün durmaz. Kapattım. 1 2 sıradaki kapattım. 1 2 sıradakini alıp kapattım. 1 2 sıradakini aldım. Kapattım. 1 2 sıradakini aldım. Kapattım. 1 2 sıradakini aldım. Kapattım. Böyle bu sıralarımız da böyle devam ediyor dört kenarımız. Sizler de yapın ve üst sıramıza geçelim. Evet hanımlar, ikinci sıramız da bitti. Şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz. Dediğim gibi çimenlerin daha uzun olmasını istiyorsanız daha kalın ya 5 numara şişle veya daha kalın kalemle de yapabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi filtikeyle de yapın. Şimdi üçüncü şu boncuk sıramıza geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Boncuklarımızın düzgün doğru tarafa düşmesini istiyorsanız ters tarafından yapacağız bu sıramızı. Üçüncü sıramızı tersten yapacağız. Şu göstereceğim işlemi. Boncuklar ön tarafa düzgün gözüksün diye. Şöyle herhangi başlayacağınız şöyle göstereyim. Herhangi bir araya sabitleyin başlayacağınız yere, şu aralara. Ve bir tane boncuk alıyoruz. Şöyle dediğim gibi ben daha küçük boncukla da deneyeceğim böyle. Sizin için yapıyorum. Hangisi hoşunuza giderse daha güzel duranı tercih edersiniz. Şöyle bir tane küçük örümcek yapıyorum. Şu boylarda. Ve bir tane ara atlayıp ikinciye sabitliyorum. Şöyle bir tane boncuk alıyorum.
Küçük bir örümcek yapıyorum şöyle bu boylarda ve bir tane atlayıp ikinciye sabitliyorum sık iğne ile. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle çok büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle bu boylarda bir örümcek yapıp bir tane atlayıp ikinci araya giriş yapıp kapatıyoruz. Şöyle tersten yapıyoruz, oyamızın tersinden boncuklar ön tarafa düşsün diye. Şöyle bir tane boncuk aldım. Örümcek yaptım. Bir tane ara atlayıp ikinciye sabitliyorum. Şöyle hanımlar, bir boncuk aldım. Küçük bir örümcek yaptım. Bir tane atlayıp ikinci araya sabitliyorum. Böyle hanımlar, bu sıramız da böyle devam ediyor. Bu sıramızı da yapıp üst tarafa geçelim. Bu arada elimde patlıcan oydum, ondan dolayı böyle. Ondan yani onu da söyleyeyim. Hemen hanımlar bunu yapıp üst sıraya geçelim. Çok hızlı ilerleyen bir model gerçekten. Hemen çabuk çabuk hızlı hızlı ilerliyor. Şu sırayı bitirip hemen geleyim. Evet hanımlar, bu sıramız da bitti. Şöyle göstereyim. Doğru tarafını çevirdim böyle. Tersinden yaptık dediğim gibi 3. sırayı. Boncuklar böyle ön tarafa düşmesi için o püf noktasını da söylemiş olayım size. Şimdi de son sıraya geldik. Hemen şöyle örümceğin iki kanadını alıp boncuk kanadı altta kalıyor. Sadece iki kanadını alıp şöyle sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şöyle hanımlar, 10 tane sık iğne yaptım iki kanada. Hemen yandaki örümceğin iki kanadını aldım ve devam ediyorum. Şöyle yandakine geçtim. 2 3 4 5 6 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğne yapıyoruz her sıraya, her adete. Hemen yanındaki dediğim gibi şöyle iki kanadını alıyoruz. Boncuklu kanat altta kalacak şekilde ve hemen yan tarafına geçtik şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Böyle hanımlar, bu sıramızda böyle. Hemen yandakini geçiyoruz. İki kanadını aldık örümceğimizin ve 10 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen yan tarafına geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şöyle hanımlar, 10 tane sık iğne yapıyoruz her örümceğimizin iki kanadına ve hemen yan tarafına geçip devam ediyoruz. Ben bitirip geleyim. Videoyu fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Evet hanımlar, şöyle yaptım. Böyle göstereyim size. Çok hoş, kibar ve ağır bir model. Yapımı da o kadar basit, gördünüz zaten. Çok hızlı ilerleyen.
Böyle kum boncukla denedim dediğim gibi sizler için. Nasıl durduğunu görün diye ona göre karar verin. Şöyle bir de incili. İncinin renkleri de var. Yazmanızın rengine göre de kullanabilirsiniz. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Küçük boy inci. Şöyle gerçekten ütülenince daha da güzel duracak. Bütün detaylarına kadar anlattım hanımlar. Püf noktalarını sizden hiç şey yapmıyorum. Hepsini son detayına kadar anlatıyorum sizler de. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bebeğimle gerçekten zor çekiyorum. Birkaç seferde çekiyorum videoyu. Sizler de beğenilerinizi eksik etmeyin. Destekleriniz benim için kıymetli. Daha çok video için de zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz anında ilk siz haberdar olursunuz. Instagram hesabıma da beklerim. Evet hanımlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.